Değerli dostlar, değerli canlar, her kız babasının yapacağı gibi biraz kızımdan söz etmeden de bu konuşmada bitirmem doğru olmaz. Kızım ilkokul 2. ya da 3. sınıftaydı. Bir gün ona bizim Arap olduğumuzu, Arap kökenli olduğumuzu söylediğimde biraz bana utanmış ama daha çok iğrenmiş bir yüz ifadesiyle bunun mümkün olamayacağını söyledi. Kendisinin özbeöz Türk olduğunu ve bundan mutlu olduğunu ifade etti. Değerli dostlar, şükür ki kızım şimdi artık ancak hakikat arayışı hem kendimizi daha iyi tanımak hem de başkalarıyla daha sağlıklı zeminlerde tanışmak amacıyladır. Bizler gerçek bir ortak yaşam kuracaksak eğer kendimizi iyi tanımalı ve doğru şekilde tanıtmanın yollarını bulmalıyız. Orta Doğu Arap Halkları Araştırma Enstitüsü bu serüvenin adıdır. Herkesle ve her türlü katkıyla yürüyelim isteriz. Bunun uzun erimli bir yolculuk olduğunu hepinizin, hepimizin malumu. Buradan bu yolculuğun başlamasına katkı veren, başlatan, büyümesini, sürmesini sağlayan Şule Can'a, Tülay Hatimoğulları'na, Abdülmesih Huligil'e, İbrahim Sayman'a, Yusuf Berkyürek'e, Tarık Ceyhan'a, Onursal Başkanımız Profesör Doktor İskender Sayek'e, çevirmenlik işini yapacak olan kardeşim birazdan tanıyacaksınız, Engin Gönüllü ve artık meşhur Hasan Sivri'ye, enstitü çalışanımız Uğur Akgül'e, açılış için haftalardır uğraşan fotoğraf sergisinin mimarı Bülent Kaplan'a, akademik ve danışma kadromuzda yer alan tüm hocalarımıza, desteklerini esirgemeyen Defne ve Arsuz Belediye Başkanlarımıza, Mithat Bey de aramızdadır, onu da geldiği için teşekkür ederim. Hepsine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz.